Teknoloji dünyasındaki yenilikleri ve iş dünyasının dijital dönüşümünü konuştuğumuz BusinessHT'de teknoloji programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün akıllı şehirleri konuşacağız. Akıllı şehirlerdeki teknolojiler hayatımıza nasıl dokunuyor? Diğer yanda Türkiye'de girişimcilik ekosistemi için gerekli olan destekleri değerli bir konuğum bugün Asist Bilgi Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Gül'le masayı yatıracağız. Erkan Bey hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Hande Hanım. Teşekkür ederim.
Şimdi biraz önce yayına girmeden önce ne diyorduk? İstanbul'un trafiği her geçen gün artıyor. Artık siz diyorsunuz hani Anadolu yakasından Bakırköy'e gitmek için Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanıyorum. Hakikaten baktığımızda Türkiye'deki en önemli noktalardan biri, büyük şehirlerdeki konulardan biri de trafik.
Evet.
Ve akıllı şehir teknolojileri hayatımıza daha çok entegre olmalı. Önümüzde bir belediye başkanı seçimleri olacak. Artık belediye başkanları sadece hani öyle çiçek dikme, asfalt yapma, çöp toplama değil, bu akıllı şehir teknolojilerini bizim özellikle hayatımıza çok katarlarsa çok daha mutlu olacağız diye düşünüyorum.
Mutlu oluruz değil mi?
Siz ne dersiniz?
Doğru, doğru. Aslında şehir yönetiminin bir numaralı amacı da bu. İnsanları mutlu etmek, huzurunu arttırmak, sağlıklı bir yaşam sunmak. Dolayısıyla aslında tam da dediğiniz gibi akıllı şehir konsepti, yani teknolojiyi insanların amacına sunmak bir belediyenin, bir şehir yönetiminin başlıca amacı olmalı. Bugün İstanbul'da hepimiz yaşıyoruz. Gerçekten trafikte boğuşmak zorunda kalıyoruz. Artık bazen bu kadar yeni köprüler, bu kadar yeni yollar yapılmış olmasına rağmen bir 10 sene öncesini düşünelim. İki tane köprümüz vardı sadece. Bugün trenle geçiyoruz, altından işte arabamızla geçiyoruz.
Evet.
Üçüncü köprü yapıldı. Buna rağmen hala trafikte uğraşıyoruz. Dolayısıyla aslında biz biraz daha bu dijital teknolojileri kullanmamız lazım. Daha fazla arttırmamız lazım. İnsanların refahını, işte bu kaynakları, aynı zamanda bu biliyorsunuz fosil yakıt tüketimini de çok ciddi bir şekilde arttırıyor. Tamam, elektrikli araçlar çıktı falan ama yine de fosil yakıt tüketimi çok fazla. Yeşil ekonomiye geçişte de büyük bir sorun var bu anlamda. Biz İstanbul'dan başladık ama tüm dünyada bu ciddi bir şekilde takip ediliyor.
Evet, en önemli konulardan biri.
Bugün biraz önce
Çok güzel örnek uygulamalar da var değil mi?
tabii tabii. Yani 1 milyondan fazla nüfusu olan şehir sayısı şu an dünyada 500'ün üzerinde bir şehir var. Bu 2030'da 1500'leri bulacağı söyleniyor. Bu İstanbul, Türkiye için ben bu rakamlara bakmadım ama Türkiye için de büyük şehir sayımız galiba 30'a yakın büyük şehrimiz var. Onlar da artıyor. Dolayısıyla biz şehirleri akıllandırmak zorundayız. Akıllı şehir teknolojilerini hayatımıza idrak etmek zorundayız. Yani bu bir artık bir PR amacı ya da ya bir belediye başkanının ya da şehir yöneticisinin vizyonu olmaktan çıkmak zorunda. Biz bunu hayatımıza uygulamalı. Hem şehirde yaşayanların refahı, hem kaynakların doğru kullanılması, hem sağlıklı yaşamlar için, sağlıklı kentler için bunun yapılması zaruri. Özet olarak yaşam
Neler yapılabilir? Akıllı şehir teknolojileri dediğimiz noktada.
Tabii akıllı şehirler konsepti çok geniş bir konsept.
Evet.
Yani işin içinde teknoloji var ama insan da var. Bir vizyon gerekiyor. Şu an ülkemizde birçok uygulama yapılıyor. Hayata geçiyor. Biz şirket olarak ne yapıyoruz? Biraz onları anlatayım ben size. Biz aslında verilerin, bu kurumlardaki verilerin doğru bir şekilde toplanıp bir Big Data projesi içerisinde harmanlanıp yapay zeka ile beraber hem karar alma mekanizmasını tetiklemesini istiyoruz. Yani karar alma mekanizmasında bir kaynağımız var. Bu kaynağı hangi yatırıma kullanalım? Vatandaş bundan memnun mu? Vatandaşın önceliği ne? Evet, şehri yönetenler önceliklerin başka olduklarını düşünebilir ama vatandaş burada ne istiyor? Aslında ona bakmamız lazım. Biz bunu birçok belediyede hayata geçirdik. Çok güzel sonuçlar da aldık. Belki 50'nin üzerinde belediyede bu tip uygulamalar yaptık. Hem bu feedbackler vatandaştaki memnuniyeti artırıyor, hem yönetime katılmasını hızlandırıyor. Hem de bir kurumun tek bir ekran üzerinden kurumdaki işte bugün kasasında ne kadar para olduğundan tutun da hava durumuna, yani açık bir veri kaynağı, trafik durumuna veya işte Birleşmiş Milletler'den alınabilecek bir veriyle örtüştüğü zaman çok değerli, çok kıymetli veriler ortaya çıkıyor. Dünyada bunun örnekleri var. Dünyada birçok, ne yazık ki birçok ülke bizden daha iyi noktaya gelmiş vaziyette ama biz de geride kalmış değiliz. Özellikle büyükşehir belediyelerimiz bu konuda çok ciddi uygulamalar yapıyor. Ben Konya Büyükşehir Belediyesi'nin birçok uygulamasını gördüm. Gerçekten akıllı şehir konseptiyle Konya'yı hem trafikten tutun hem sağlığa uçtan uça bir çözüm sağlama yolunda hamleler yapan belediyelerimiz var. Biz örnekler vermek gerekirse Tuzla Belediyesi'nde biz blockchain tabanlı bir anket uygulaması yaptık. Yani niye blockchain? Normalde yapıyoruz. Yani vatandaştan veriyi topluyoruz ama blockchain aslında bize şunu getiriyor. Bir verinin değiştirilemediği, siber saldırıya uğrayamadığı ya da birilerinin istekleri doğrultusunda değiştirilemeyecek bir sistem veriyor. Dolayısıyla vatandaş oraya verdiği cevabın, oraya verdiği feedback'in, oraya verdiği memnuniyetin değiştirilemeyeceğini biliyor. Direkt yetkililere ulaşacağını biliyor. Yetkililer de bu anlamda aldıkları dönüşlerle karar alma mekanizmalarını destekliyorlar. Bunu farklı veri kaynaklarıyla desteklerseniz, şimdi tabii vatandaş Bir köprü daha isteyebilir bir talep ama bunun bir de kaynakla örtüşmesi gerekiyor. Aslında akıllı şehir tam da böyle. Kaynak var mı? Bu kaynak tam olarak nereye kullanılmalı? Vatandaş burada ne bekliyor? Biz neyi yapmalıyız? Bunu görmek zorundayız. Ben İstanbul'la ilgili geçtiğimiz günlerde İstanbul'un en büyük sorunuyla ilgili bir araştırma gördüm. %60'a yakın. Evet, kentsel dönüşüm şu an hepimizin gündeminde şart ama insanlar şu anda ilk verdikleri cevap bu soruya trafik ve ulaşım problemleri olarak.
Evet. Çünkü her gün işe gidip gelirken veya farklı bir iş için çıktığımızda çocuklarımız okullarına gitmek istediğinde saatleri alıyor. Yani her gün hayatımızda yaşadığımız bir sorun, bu sorunun çözümünü sağlama noktasında da kuşkusuz artık daha çok teknoloji hayatımıza entegre olmalıdır. Buradan ben şimdi blok zincir teknolojilerine gireceğim. Blok zincir teknolojileri aynı zamanda şirketlerin dijital dönüşüm yolculuğunda da önemli bir yere sahip. Bu konuda şirketlerdeki farkındalık nedir? Blok zincirin şirketlere sağladığı avantajları siz nasıl değerlendirirsiniz Erkan Bey?
Tabii blok zincir aslında bizim hayatımıza girdi. Bir Bitcoin ile girdi. Biz Bitcoin'i çok fazla konuştuk. Kripto paraları çok fazla konuştuk ama Bitcoin sadece aslında bunun bir ürünü.
Evet.
Ya da kripto paralar bunun sadece bir ürünü. Blockchain daha geniş, dağınık bir veri tabanı. Biraz önce anlattığım gibi siber saldırıların olmadığı, verinin tek bir yerde değil birçok yerde dolaştığı, değiştirilemeyen bir sistem. Şirketler bununla ilgili hamleler yapıyorlar, dönüşüm hamleleri yapıyorlar. Daha hızlı ve hem kaynaklarını daha doğru bir şekilde kullanacak hamleler yapıyorlar ama daha biraz bu konuda yapılacak işler var. Biz kendimiz bir proje yaptık, bitirdik ama daha ikincisini açıkçası biz de başlayamadık. Bizim de niyetimiz var ama projeyi bulmak, bunu hayata geçirmek için biz de uğraşıyoruz.
Peki, bu işin her işin özünde teknolojide girişimcilik yatıyor. Özellikle girişimcilerin en önemli bu yol haritasındaki noktalardan biri finansmana erişim, gerekli ekosistemin sağlanması düzenlemelerle finansmana erişim dediğimizde işte bir yanda kitlesel fonlama aracıları, melek yatırımcılar, STK'lar, şirketler ve üniversiteler, teknoparklar diye uzatabiliriz. Büyük şehirlerde bunlara erişim daha fazla. Ancak tüm Türkiye geneline bakacak olursak maalesef tam anlamıyla küçük ve orta boy işletmeler bu destek ve teşviklerden yararlanamıyor. Bürokratik işlemlerin çok olabileceği düşünce ve algısıyla pek de fazla kullanmıyorlar. Bu anlamda Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini tabana, diğer illerimize tabana yayma adına neler yapılmalı ve bu yılın yatırımlar açısından da ilk 9-10 aylık verileri de tablo ne işaret ediyor?
Evet. Tabii çok kapsayıcı bir soru oldu.
Soru oldu, evet.
Nereden başlayacağımı şimdi düşünüyorum.
İsterseniz rakamlarda başlayalım mı?
Sondan başlayalım. Evet.
Daha iyi olur.
İlk 9 ayda Rakamlar önümde vardı. 130 ya da 150 milyon dolar civarında bir Türkiye'de bir yatırım yapılmış. Aslında yatırım geçtiğimiz yıl 1 milyar doların üzerinde. Ondan önceki yıl yine 2 milyar dolara yakın bir rakam. Rakamlarda bir düşüklük var Türkiye'de ama bu dünyada da aynı şekilde.
Hı hı. Evet.
Global bir resesyondan kaynaklanıyor diyebiliriz. Pandemi etkisinden kaynaklanıyor diyebiliriz. İşte Rusya-Ukrayna savaşından şimdi ne yazık ki İsrail'in saldırılarından ötürü bunlar daha da artıyor.
Jeopolitik risklerden.
Ama Türkiye açısından baktığımız zaman 2021 ve 2022'de unicornlarımızın değerlemeleri olmuştu. Dolayısıyla rakamlar çok yükseğe çıkmış. Bu dönem, bu sene henüz bir unicorn değerlemesi gerçekleşmemiş. Ben unicorn olmuş ama yatırımcıyı bekleyen girişimlerin olduğunu sektörden ötürü biliyorum ama bu da şey bir konu değil. Bu girişim yatırım konusu, işte bu kadar para verdim aldım konusu değil. Bakarsanız girişimlerin aldıkları yatırımları aslında bir vizyon peşindeler. Çoğu girişimci bunu bekliyor. Yani paradan ziyade kendi şirketlerini ne noktaya getirecekler? Hemen hemen hiçbiri, benim bildiğim büyük firmaların hiçbiri exit yapmıyorlar. Kendileri kendi işlerini daha üst noktaya taşıyabilecek, onları uluslararası pazarda yer bulmalarını sağlayabilecek yatırımcılarla buluşmak istiyorlar. Biraz onu beklendiğini düşünüyorum. Türkiye'de aslında girişimcilik ekosistemini son 13-14 yılda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız başta olmak üzere KOSGEB destekleriyle, TÜBİTAK destekleriyle, teknoparkların eliyle çok ciddi bir şekilde destekliyor. Anadolu'da da birçok teknoparkımız var. İstanbul'da birçok teknoparkımız var. Biz de Teknopark İstanbul'da yer alan bir firmayız. Teknopark İstanbul 2013 Kasım'da açıldı. Biz ilk giriş yapan firmalardan bir tanesiyiz. Açıkçası mesela o zaman girerken tereddütlerimiz vardı. Bir teknoparkta ne yapacağız? Onların kuralları var, nasıl uyacağız? Ama Teknopark bize bir ekosistem kazandırdı. Uluslararası pazarlara açılma imkanı sağladı. Bununla beraber teşvik, desteklerden nasıl istifade edebileceğimiz noktasında hep bize bir yol gösterici oldu. Ben bütün girişimcilerin, Anadolu'daki teknoparkların da bu konuda hazır olduklarını biliyorum. Aslında çok korkacak bir şey yok. Evet, bir formlar var, onlar dolduruluyor falan ama sonrası başarıya ulaşıyor.
Evet.
Çok da zor geçmiyor. Benim buradan bizi dinleyen girişimcilere tavsiyem bu olur. Aynı zamanda biz BTM İstanbul, ben yönetim kurulu üyesiyim. İstanbul Ticaret Odası'nın bir
Hı hı.
BTM Vakfı üzerinden tamamen ücretsiz Bilgi Ticaretleştirme Merkezi her girişimciyi kabul ediyoruz.
Bilgi Ticaretleştirme Merkezi çok değerli işler yapıyorlar. Evet.
Aynı zamanda yatırımcıyı da kabul ediyoruz. Yani sadece girişimci gelsin, kendi ürününü çıkarsın, işte bir kira ödemesin, elektrik ödemesin, burada dursun, ürünü çıkarsın değil. Yatırımcılarla buluşmalar yapıyoruz, çeşitli etkinliklerle sağlıyoruz bunu. Şu ana kadar 100'ün üzerinde girişimcimiz yatırım aldı. 6 milyar liranın üzerinde bir yatırım gerçekleşti. Aynı zamanda satışlarını oradan yapıyorlar. Bir teknopark gibi aslında belki de teknoparklardan da daha fazla odaklı bir şekilde bu alanda hizmet veriyoruz. Aslında Anadolu'daki gençleri de bekliyoruz. Birçok teknopark bunu yapıyor. Ama bazen tabii bu bilgiye erişmek sanki zormuş gibi gözükebiliyor ama ben bakanlığın bu konuda yoğun bir gayret gösterdiğini biliyorum. Oluşturulan girişim sermayesi yatırım fonları var. Teknoparklarda biliyorsunuz elde edilen vergi avantajının %2'sini yatırıma döndürme zorunluluğumuz var. Bunu bir startup'a yatırım yapmamız ya da bir girişim sermayesi yatırım fonuna yatırmamız gerekiyor. Bunlar devletimizin son yıllarda aldığı önemli kararlar. İyi işler yapılıyor, daha iyi işler olacak. %100 remote çalışmayı Cumhurbaşkanımızın onayıyla geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz aldı. Bu bizim sektör açısından çok büyük bir sorundu. Şimdi bu yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de şuydu. Ona da bir çözüm yolda, tam açıkçası çok ne aşamada olduğunu bilmiyorum ama bizim Türk yazılımcılarımız çok kolaylıkla yurt dışında iş buluyorlar ve gidiyorlar.
Evet.
Ama biz de işte atıyorum başka ülkelerden, Pakistan'dan, İran'dan, Mısır'dan ya da Afrika ülkelerinden bizde çalışmak isteyen yazılımcıları işe almak istediğimiz zaman zorluk yaşıyorduk. Şu an bakanlık bununla ilgili bir çalışma yapıyor. Bu da mesela sektörün önünü açacak bir hamle. Burada çalışmak isteyen bir beyin göçünü de bu tarafa da taşımamız lazım.
Evet. Evet.
Girişimcilik ekosistemi
Kurum içi girişimcilik kısmında sormak istiyorum. Şimdi kurumların, mevcutta kurumların içerisinde çalışan çalışanların fikirlerini, çünkü belli noktalarda kimileri çok daha sorunları daha iyi biliyor, yıllarca o sorunların çözümünde fikirlerini geliştirmiş oluyor. Ancak belli bir kuruma bağlı çalıştığı için de o rahat alanından, konfor alanından çıkmak ve yeni bir girişim kurmak istemeyebiliyor. Bu noktada şirketlere de aslında önemli bir görev düşüyor. Şirket içerisindeki girişimcilik ekosisteminin desteklenmesi. Burada ne yapılmalı? Çok da fazla bir destek yok bildiğim kadarıyla, değil mi?
şirketler bunu kendi başına yapıyorlar.
Evet.
Aslında tam da sizin söylediğiniz gibi hem çekiniyorlar hem de başarısız olmuş hikayeler varsa bir daha bu yola girmek istemeyebiliyorlar girişimciler, kurum içindeki girişimciler. Çünkü girişimcilik tek başına fikirle oluşan bir şey değil. Fikir çok kıymetli, en önemli unsur ama bunu satışla, pazarlamayla, muhasebe desteğiyle, finansman desteğiyle, tedarikçi ağıyla desteklemek gerekiyor. Bunu başarılı yapan çok büyük şirketlerimiz var. Ben kendi başımdan geçen bir hikayeyi anlatmak istiyorum. İnsan Kaynakları Direktörümüz yaklaşık bir ay önce geldi ve bir fikirden bahsetti. Ama fikri hayata geçirmek için iki şeye ihtiyacı vardı. Ona göre iki şeye ihtiyacı vardı. Biri finansman, ikincisi de yazılım desteği. Ama ben ona şunu söyledim, bu tek bunlar değil. Muhasebeyi kim yapacak, hukuk konusunda kim yapacak, sözleşmelerini kim hazırlayacak vesaire.
Evet.
Dolayısıyla oturduk, konuştuk ve biz ona yatırım yapmaya karar verdik. Şirketimiz hala devam ediyor ama beraber de ortak olduk aynı zamanda. Böyle tam da üzerine denk geldi. Şu an Teknopark'ta bir startup olarak kendisini konumlandırmaya çalışıyoruz. Şirketi konumlandırmaya çalışıyoruz. Bizim şirkette büyütebileceğimiz bir iş değil. Yani bizim şirketin ilgi alanına giren konunun dışında bir yazılım projesi olduğu için böyle yaptık.
Evet.
Ama ben başarılı şirketlerin örneklerini inceledim. Gerçekten başarılı şirketler, liderler bu fikir üretme mekanizmalarını destekliyorlar aslında. Tam olarak onu destekliyorlar. Yani Sadece işte bir girişim fikri değil, adam yani çalışanın aklına bir fikir, bir maliyet kısma veya işte tedarik ağında daha bir iyileşme sağlayacak bir fikri varsa bu ödüllendirilmeli, projelendirilmeli ve desteklenmeli. Tabii burada çalışana bunu getirmekte bazen çalışanlar tereddüt edebiliyorlar ya da kendi fikirlerinin çok önemli olduğunu düşündükleri için yöneticilerine, liderlerine teslim etmek istemeyebiliyorlar. Aynı şekilde yöneticiler, liderler de bazen çalışanlarından korkabiliyorlar. Bunun olmaması gereken bir toplumda yaşıyoruz artık. Bir fikir milyarlarca dolar edebiliyor. Kimsenin aklına gelmemiş bir ürün ya da bir iyileştirme talebi şirkete çok ciddi bir şekilde maliyetleri kısma imkanı sağlayabiliyor. O yüzden biz bunu yaptık. Tam da üzerine denk geldi. İnşallah başarılı olur. Daha şu an erken aşamada. Ben mesela oraya biz yatırımı bir melek yatırımı üzerinden yapmayı planlıyoruz. Yani bir vergi avantajından istifade etmek için.
Hı hı.
Ama kurum içi girişimciliğe nasıl bir destek verilebilir? Bakanlık bununla ilgili ne yapabilir? Açıkçası çok bilmiyorum.
Evet, peki diğer yanda girişimcilerin, özellikle düzeltiyorum, yatırımcıların odağındaki bu dönemde hangi teknolojilere daha çok iştahları yüksek?
Evet. Ya aslında teknoloji alanında birçok alanda bunu söyleyebiliriz. Fintech konusu çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Dünya fintech'te dönüşüyor. Oyun sektörü çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bununla beraber siber güvenlik çözümleri çok hızlı ilerliyor. Birçok alanda şu an yatırımcılar aslında iyi fikre bakıyorlar. Ben yatırımcı dostlarımızdan ya ben illa şu alanda yatırım yapacağım değil de iyi fikir varsa, kıymetli bir fikir varsa, o fikrin geleceğini görüyorlarsa yatırım yaptıklarını görüyorum.
Hı hı.
Dün bir arkadaşım avukat olmasına rağmen kendisi tam tersi, hiç alakası olmayan bir IoT alanında, robotik kodlama alanında bir yatırım yaptığını bana anlattı. Mesela bu çok kıymetli. Aslında bilmediği bir alan ve çok ilgisini çekmiş. Avukatlığı bir kenara bırakıp acaba ileriki dönemde bununla daha fazla uğraşabilir miyim diye düşünüyor. Yani o ben işte illa fintech'te yatırım yapacağım dememiş. Dolayısıyla burada önemli olan fikir, fikri sunan girişimcinin vizyonu, hedefleri ve ikili uyumun sağlanması yatırımları arttırıyor.
Kuşkusuz sorun ve sorunlara yönelik çözüm önlerinde farklı fikirler, inovatif düşünceler daha çok değer yaratıyor. Şimdi ve STK olarak bir sivil toplum kuruluşu olarak MÜSİAD'ın da önümüzdeki süreçte zaten Bilişim Sektör Kurulu var. Vizyoner 2023 her yıl geleneksel yaptığı bir teknoloji dünyasının isimleri bir araya getirdiği bir etkinlik var. Burada ne hedefliyorsunuz?
Ben aynı zamanda MÜSİAD Yönetim Kurulu'ndayım. MÜSİAD 2015 yılında aslında ilkini gerçekleştirmiş. MÜSİAD 2 yılda bir yapıyor. Bir yıl, her ara yılda da Expo adını verdiğimiz Türkiye'nin en büyük karma ticaret fuarını gerçekleştiriyor. Expo fuarımız bizim 90'lı yıllardan beri devam eden bir fuar. Çok köklü bir fuar.
Vizyoner etkinliği ise bu sene beşincisini icra edeceğiz. 4 Kasım'da Team Show Center Maslak'ta bütün buradan bizi dinleyen herkesi davet ediyoruz, bekliyoruz. Sadece MÜSİAD üyelerini değil, herkese, halka açık bir program. Biz bu sefer programın ana mottosunu bizim gücü olarak belirledik. Dünyayı değiştirmede bizim gücü, teknolojiyi değiştirmede bizim gücü, değerlerde bizim gücü gibi devam ediyor oturumlarımız. Bu çok kıymetli misafirlerimiz olacak. Ben onlardan da şöyle kısaca bahsetmek isterim müsaadenizle. Selçuk Bayraktar Bey bize dünyayı değiştirmenin bizi gücü oturumunda kendisi bir hitapları olacak. Bununla beraber Ali Taha Koç Bey, Turkcell Genel Müdürümüz konuşması olacak. Süreyya Ciliv Bey bir konuşması olacak. Türk Milli Takımı'nın teknik direktörü Montella aynı şekilde biz olmanın gücünü anlatacak. Evet, son iki maçtaki başarısıyla beraber inşallah devamını da bekliyoruz. Aslında biz burada şunu hedefledik. MÜSİAD olarak da böyle kurulduk. Bireysel değil, kolektif hareket etmenin gücü, bir arada olmanın gücü, kol kola yan yana olmanın gücüyle neler yapılabilir İnşallah bu cumartesi günü hep beraber o mesajı vermek istiyoruz, planlıyoruz. Aynı zamanda onu da ilave edeyim. Unique Zone adını verdiğimiz farklı bir oturumda da ticarileşmemiş patentlerle yatırımcıları buluşturup B2B görüşmeler sağlamak istiyoruz. Ve buradan da çeşitli ödüller, bakanlarımızın aracılığıyla da ödüller vermek istiyoruz.
Çok değerli.
Dolayısıyla sadece bir oturumların, konuşmaların yapıldığı değil, yatırımcı, girişimcinin buluştuğu bir...
B2B ilişkilerinin, yatırımcı ile girişimcinin buluştuğu bir etkinlik de olacak diyorsunuz.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum ben de böylelikle.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
BusinessHT'de bir gündem teknoloji yayınında bugün konuğumuz Asist Bilgi Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Gül'dü. Böylelikle yayınımızı burada sonlandırırken eğer kaçırdıysanız sosyal medya hesaplarımızdan BusinessHT, YouTube, Twitter ve Facebook'tan yeniden izleyebilirsiniz. Gelecek hafta yeniden aynı saatte sizlerle birlikte oluncaya dek hoşçakalın.
Teşekkür ederim.